Efendim hayırlı akşamlar. Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Burası Zonguldak ilinin Kömür Diyarı'nın bastonuyla meşhur Devrek ilçesinin en eski tarihi camisi Hacı Ahmet Ağa Camii. Hacı Ahmet Ağa Camisi'nin köşesinde küçük odamız burası. Akşamlar ders yaptığımız, muhabbet ettiğimiz, bazen şiirlerle, bazen naatlarla Allah'ın Resulü'nü yad ettiğimiz, ahu zarımızı anlattığımız bir yer. Tabii genelde cemaatimiz bizi dinlemeye alışmış ama içimizde bir Allah Resulü'nün aşığı var. Medine aşığı var, Mekke aşığı var. Allah'a ve Kur'an'ı sevdalı örnek aldığımız, önder aldığımız bir abimiz var. Mustafa Bilgin abimiz. Gerçekten Kur'an aşkı var. Yani örnek olarak göstermek istiyorum kendisini, şu özelliği. Yani şey var, koskocaman, şöyle göstereyim bunu. Bak şöyle kocaman camlı gözlükleri var, kalın. Buna ilave olarak şöyle mercekle her gün sabahtan öğlen akşam Kur'an okuyor. Bizi de imrendiriyor. Allah razı olsun. Biz de kendisine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama bir özelliği var ki çok güzel naat okuyor. Şimdi ondan Esat Erbili Hazretleri'nin gördükçe hali zarını mahbub eder ihsan sana şiirini, naatını kendisinden şöyle bir dinleyelim inşallah.
Gördükçe hali zarını mahbub eder ihsan sana. Sarf etmez ay vaktini, vermez şifa sayran sana. Ey derde derman isteyen, yetmez mi dert derman sana? Ey razı can isteyen, kurban olan candır sana. Bezmi mariften yok eylemiş seni bu varlığın. Mahsa bu yüzdendir senin canandan ayarlığın. Öldür şu nefsi serkeşi, öğren Tarık'ın varlığın. Yağma edersin varlığın, gider gönülden darlığın. Yok eyle kendi varlığın, kim var ola canan sana. Şeytana uyma ey civan, lütfeylemez asla yılan. Habü tegafül el verir, yol üzresin artık uyan. Rah-ı sevaba ol.